Herkese merhabalar. Bu hafta yepyeni bir program olan MSI'da Bu Hafta isimli programa başlangıcımızı yapıyoruz ve ilk bölümde Overwatch'u konuk edeceğiz. Bu programda haftalık olarak geçmişte çıkmış olan veya yeni çıkmış olan, görsel olarak da güçlü olan veya değinemediğimiz oyunlara değineceğiz. Ve ilk konuğumuz Overwatch. Overwatch'ta biliyorsunuz ki sezonluk olarak ranked maçlar, turnuvalar, sıralamalar gerçekleştiriliyor. Ve o ranked maçlardan bir tanesine dalacağız. Ve aynı zamanda da bu MSI GT83 VR'da sistemin performansına bakacağız. Aynı zamanda da oyunun ayrıntılarına bakacağız tabii ki. Sezon 3 diyorum ben burada, hemen bize bir maç arasın bu esnada. Overwatch içerisinden ben kendi arayüzünden aktif ettim ve bizlere işte FPS değerini, ekran kartının sıcaklığını ve kullanılan RAM miktarını vesaire gösteriyor, sol üstte görüyorsunuz. Evet, şimdi Overwatch'ta bu arada Çin Horoz Yılı kutlamaları nedeniyle onun yeni temaları gösteriliyor. Şimdi GT83 VR'da neler var derseniz iki tane 1080 GTX 1080M var SLI olarak. 500 GB SSD var, 1 TB normal hard disk var ve onun dışında da işte CPU olarak i7 6920 HQ var, 2.90 GHz performansında ve bu arada benim de bir karakter seçmem gerekiyor. Şu an iki tane maç yapacağız ranked olarak. 6'ya 6.
He was probably high ranked last season,
Evet.
so it's okay.
Şu chat'e bir bakayım bir saniye. In-game voice.
That's why he's in this rank. So don't worry, we got this.
Hayır. Heh, tamam. Voice chat volume. Bunları kapatırsak diğer oyuncuları duymayız. Bu arada karakter seçmem gerekiyor. Şu an neler var? İki tane tank var. Bir tane atak var. İki tane atak var. Bir tane de healer var. Tamam. Ben de ne gireyim? Roadhog'la girelim. Biz atak yapacağız. Evet, işlemciye değmiştim. Ne kalmıştı? Bir de 64 GB RAM bulunmakta. Evet, takımımız şu an için ideal sayılır. Bu oyunda işte 4 tane sınıf var arkadaşlar. Biri support, tank, atak ve defansif olmak üzere. Bu takım kompozisyonunu iyi ayarlamanız gerekiyor. <clears throat> Eğer dengesiz olursa karşı takımda size üstünlük sağlaması açısından daha doğrusu dengesiz olmaması gerekiyor.
Benim karakterimde sol atak, sağ atak toplu olarak ve diğer oyuncuları çekme gibi özellik bulunuyor. Aynı zamanda kendimi iyileştirebiliyorum. Tabi şu an biraz boşa atıyoruz. Bu A noktasını ele geçirmemiz gerekiyor. Oo, karşıda da bir tane Roadhog var. Gel buraya. Biri gitti. Yalnız benim takım arkadaşlarım biraz azalıyorlar. Sen gel buraya gel. Bu da Roadhog. Tamam, o da gitti. Canım azaldı. Can bas, can bas, can bas. Çok güzel. İçeri gir. İçeride de can olacaktı. Hadi be, ulti yedik. Bir de bunların dışında ekstra olarak her karakterin ayrı bir ulti, ultimate özelliği bulunmakta. Belli miktarda düşman öldürdükçe barınızı dolduruyorsunuz. MOBA oyunlarında olduğu gibi. Ve bu özel yeteneği aktif edebiliyorsunuz. Az önce Pharah kendi ultisini açarak gökten roketler yağdırdı kafama. Şimdi A noktasını ele geçirmemiz için 2.40 dakikamız kaldı. 2 dakika, 2 dakika 40 saniye daha doğrusu. O yüzden eğer başlayamazsak, ki şu an pek iyi gittiğimiz söylenemez, kaybedeceğiz ve sonra biz defansa geçeceğiz. Eğer A noktasını alabilirsek A noktasından bir araç yola çıkacak ve onu B noktasına kadar götürmemiz gerekecek. Eşlik etmemiz gerekecek. Yani bir ikinci aşaması var maçın. Şu an performansımın oldukça kötü olduğunu söyleyebilirim. Bir de tamamen farklı bir makinede oynuyor olmanın da ufak bir etkisi var. Bak bak bak. Herkesi kaldırdı ya. Bir de stun da yedik. Hayır, kaç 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 kaç. Bütün takım öldü yalnız ya. Şu an ben çıksam ben de öleceğim muhtemelen. Şu Pharah çok iyi spamliyor bizi yukarıdan. Takım arkadaşlarım da gelse onları bekliyorum. Şimdi girebiliriz artık. Şöyle rastgele salladım resmen ya. Şuradan bir ulti çekelim biz de. <laughs> Evet. Çok kötü bir ulti oldu aynı zamanda da. Şimdi bu ranked oyunların en kötü yanlarından bir tanesi, tek başınıza oynuyorsanız çok fazla yükselemiyorsunuz. Düşmeniz çok kolay ama yükselmeniz oldukça zor. Çünkü takım içerisinde sürekli bir uyum olması gerekiyor. Kendi takım arkadaşlarıyla sürekli birbirleriyle oynayan oyuncular çok daha rahat bir şekilde yükselebiliyorlar. Yani yabancı bir kişiyle oynamak her zaman her maçta bir risk demek oluyor.
En azından A noktasını almayı başardık. Gel buraya. Ve artık arabayı yola çıkartabiliriz. Şurada bir Reinhardt var. Onu arkasından çekersem eğer en azından shield'ını bir süre kullanamayacak. Şu Farah'a baksana ya, dibime kadar giriyor. Eğer bir oyuncu bir sınıfta, bir karakterde çok iyi oynuyorsa maçın gidişatını büyük şekilde değiştirebiliyor. Şu an aracı 2 kişi, 3 kişi ittiriyoruz. Ben de gideyim de bir destek olayım. Takımın yanında bulunalım. O yüzden ben mesela bu rank maçları, sezonları şöyle başlıyor. Giriyorsunuz, 10 tane maç atmanız isteniyor ve bu 10 maç sonrasında sizi belli bir sıralamayla yere yerleştiriyor. Eğer bak ya yine ulti. Başarılı olursanız daha yüksek sınıflarda yer alıyorsunuz. Bu arada bayağı bir kötü zincir sallıyoruz. Ben de 2500 gibi bir skill rating yapmıştım. Ve sezonun başından sonuna kadar 22 Şubat'ta sonlanacak bu sezon ve 3 ay sürüyor. Aynı yerde çakılı kaldım. Ne yükseldim ne düştüm. O yüzden diyorum ki eğer daha yüksek şeyleri hedefliyorsanız kesinlikle tanıdığınız oyuncularla, tanıdığınız takımla oynamak gerekiyor. Evet, benim de ultim doldu bu arada. Bizim takım ölmüş galiba ya. Gidelim de takımın arkasında duralım bari. Bir de ultim doldu diyelim. Belki başka ultisi olan varsa ortaklaşa. Aa! En azından bir kişi gitti. Tamam, 5 kişi birden. Arabanın yanında ne kadar çok takım arkadaşınız bulunursa araç o kadar hızlı ilerliyor. Diğer noktaya. 1,5 dakikamız kaldı. Bir checkpoint noktasını daha geçtik. Aracı tek başına bırakırsanız mesela yanında hiç kimse bulunmazsa ilerlemiyor.
Oha. Burası son nokta. Şu Pharah'ı yakalamak istiyorum ya. Sivrisinek gibi. En azından görevi tamamladık ya. Evet. Ben kötü bir performans sergilemiş olsam da biraz da takım arkadaşlarımız bizi sırtlamış oldu. Ve 3-0 üstünlük elde ettik. Şimdi karşı takım saldıracak. Biz defans yapacağız. Maçın ikinci yarısı yani. Roadhog almayacağım bu sefer. En azından bir D.Va alalım. Bu fareyle çok iyi zincir atamıyorum. Belki healer da olabiliriz. Neyse, şimdi D.Va başlayalım. Zaten oyun içerisinde her ölüşünüzde kendi base'inizde, üstünüzde karakter değiştirme fırsatı bulabiliyorsunuz. Yani oyunun gidişatına göre istediğiniz karaktere geçebiliyorsunuz. Şimdi D.Va hakkında kısa bir bilgi verecek olursam, benim en çok oynadığım karakterlerden bir tanesi. Defansif bir karakter. Kalkanı var şöyle. Sağ tarafta barı doluyor. Bitiyor daha doğrusu. Belli bir süre aktif edip karşıdan gelen atakları durdurabiliyorsunuz. Düşman o taraftan çıkacak. Biz de şuralarda falan defans yapacağız. A noktasını koruyacağız. A noktasını kaybedersek onlar aracı götürmeye başlayacaklar. Sonra D.Va'nın başka ne var? Normalde hiç kurşunu bitmeyen şekilde şöyle bir saldırısı var. Yakından çok etkili ama uzaktan işte taş atıyormuş gibi bir etki yaratıyor karakterde. Çok fazla hasar vermiyor uzaktan. Çok da saçılıyor zaten. O kadar. Bir de uçabiliyor tabii ki. Kısa süreli olarak. 2,5-3 saniye falan. <clears throat> Tank karakteri bu daha çok. Gördüğünüz gibi Reinhardt var burada. O da tank karakteri. Shield açıyor. Arkasında duranlar korunmuş oluyor böylece. Ve 2000 damage'e kadar shield'ı dayanabiliyor. Hemen hemen her oyunda alınıyor neredeyse.
Gidelim şöyle biraz üstten rahatsız edelim şunları. Sonra biraz arkadan zayıf olanlara bir dalalım. Sonra kaçalım. Bir tanesi öldü. Bir de D.Va'nın güzel bir özelliği var. Birazdan eğer ölürsem onu göstereceğim. Hemen ölmüyorsunuz. Mekiniz, yani bu mekanik robot patlıyor. Siz yaşamaya devam ediyorsunuz. İçinden pilot olarak fırlıyorsunuz. Ve eğer belli miktarda düşmana hasar verebilirsiniz, mekinizi tekrar geri çağırıyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Mesela bu öldü. İçindeki pilot çıktı. Yani mesela şu anda öldüm ve dışarı kaçtım. Şimdi aşağıda normalde ultimin olduğu yerde mekimi çağırma barım var ve orada yüze ulaştırırsam tekrardan savaşçı robotumu çağırabiliyorum. Mesela şu anda oldu. Çağırdım. Yanında da düşman oyuncu var bu arada. İyi koruduk. Evet. Mouse'un en azından hassasiyet ayarını yapmış olsaydım da bari. Şöyle çarşaf düzeltiyormuş gibi mouse'un masanın üzerinde hareketler yapmam gerekmezdi. Neyse, ilk program olduğu için artık bu kadar olur bence. Ben mümkün olduğunca yaklaşmaya çalışıyorum Shield'a ki çok fazla hasar verebileyim. Arkadan da beni zaten şu anda şey yapıyorlar ve ultim açıldı. Ultisi büyük bir patlama yaratan nükleer bomba gibi bir şey düşünebilirsiniz. Şöyle şuradan uçup göndereceğim. Bakacağım birilerinin kafasına düşecek mi? Düşmedi kimseye. Bu arada beni de sağdan vurdular zaten. Takım sağ taraftan saldırmaya karar vermiş bu esnada. Ve karşıdaki d.Va da ulti çekmiş. Böyle bir ufak şanssızlığımız oldu. Neyse. A noktasında alıyorlar. Zaten 1,5 dakikaları kalmıştı. Biz biraz daha iyi performans sergiliyoruz defans konusunda. Şuradaki canı alalım da. Sonra biraz uçup adamları rahatsız edelim. Oo, onu heal'liyorlar. Böyle arkasında desteği olan bir karakter aynı sınıftan biriyle karşılaşınca çok rahat üstünlük kuruyor. Ölüyorum. D.Va'nın kendisinin çok az canı var. 150. O yüzden dışarıdayken çok hassas oluyorsunuz.
Evet, hemen olay yerine yetişmek için gidiyoruz. Normalde işte mech'in içindeyken 600 canımız var. Ama sadece iki kişi defans da biraz zor olur. Geri gel. Geri gel. Başka arkamızda birileri var mı? Bunların bir arkasına mı gitsek? Kaç kaç kaç. Mesela karşıda Ana diye bir karakter var. Ana karakterin özelliklerini kısa süreliğine egale edebiliyor. Kullanamıyorsunuz yani. Kaç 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 kaç, ulti geliyor. Muhtemelen bunlar da kazanacaklar. 73 oldu, hadi. Tamam. Şunun shield'ını bir patlatalım. Patladı. Güzel. Ben defans yapayım biraz. En azından aracı durdurduk. Takım arkadaşlarım gelene kadar arkadan. Reinhardt arkaya uçtu. Neyse, önemli değil. Biz aracı durduralım. Güzel. Şimdilik püskürttük. Şimdi takım toparlanıp eğer doluysa ultileriyle birlikte saldırmayı deneyecekler. Ana sizi aynı zamanda uyutabiliyor. O yüzden kalabalık kontrolü açısından oldukça etkili bir karakter. Şimdi benim ultim geldi. Şöyle bir deneyelim. Çok göstere göstere. Oo, 3 kişi birden. <laughs> İyi, en azından fena değil. Bir kişi de arkadan gelmiştir. Onu da sıkıştırıp şöyle kafasına kafasına vuralım. İyi. Tamam, bir kez daha püskürttük. Şimdi tekrar toparlanmaları gerekecek. Yukarıdan bir Farah var çakan ya. Nerede acaba? Canım gidiyor. Canım gitti. Of, daha çıkarken öldürdüler yalnız. Tüm takım bir kişiye odaklanınca çok fena oluyor. Fazla damage yiyorsunuz. Neyse. 35. Tekrar ultinin dolmasına %35'teyiz. Bu arada biz aracın etrafında durursak rakip oyuncular yerine biz aracı geri ittirebiliyoruz daha yavaş bir şekilde ama. Nereden geliyorlar? Başka yerden geliyorlar.
Buradalar. Şimdi uçuşum dolsun. Sonra aralarına bir atlayayım. Şöyle biraz kafadan kafadan vurayım. Hop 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 hop. Sonra kaçalım. Sonra şuradaki canı alırız. Böyle böyle karşı takımın sistemini bozmak üzerine. Adam elindeki roket moket ne varsa hepsini salladı üstüme ya. Patladı, aracım patladı. O yukarı, hepsi yukarıdan gelmiş. Kaç aşağı kaç. Neyse, en azından alttan giremediler. Yukarıdan geldiler. Adamların şeyini, gidişatlarını değiştirmiş olduk. Büyük göçü etkiledik. Bu da bu arada 88 oldu ve 46 saniyeleri var. Oo, bizim takımda herkes öldü. Oha. Damage almamam lazım. Ultim de olsun. Tabii kimse ölmedi. Çok kötü yere koyduk ya. En azından bir takım arkadaşlarım gelene kadar oyalasın diye yaptım zaten. Herkesin canı az. Yaklaşalım. Herkesin canı az. Öldürelim. D.Va'ya karşı. Ben bir kaçayım. Şuradaki canı alalım. Sonra senin arkadan sızan takım arkadaşların vardı. Onlara bir bakayım. Yokmuş, ölmüşler. Overtime oldu ve biz kazandık. Güzel. Dediğim gibi kontrollere çok alışkın değilim bu bilgisayarda. En azından kendi farem de olsaydı ve kendi fare ayarlarım, hassasiyet ayarlarım olsaydı çok daha iyi performans çıkartırdık diye düşünüyorum. Ama en azından yenmeyi başardık. Ranked maçta puan kazanacağız. Bu da bizim takım. Böyle bir poz veriyoruz sonrasında. Play of the game, daha doğrusu play of the match da Soldier 76 olmuş. Ultisini açmış. Ultisini açtığı zaman auto aim oluyor direkt, hile. O yüzden kafaya kafaya gidiyor herkesin. Bir güzel çalışıyor. Sonra da belli başlı şeylere imza atan oyunculara puan verebiliyorsunuz. Bir kişi de takım haline kalalım, böyle devam edelim dedi. O bu arada loot box'ımız çıkmış. Seviye atladık sanıyorum ki. Hemen ona da bir bakalım. 83 level olmuşuz. Bize bir tane loot box vermiş. Bakalım içinden ne çıkacak, açalım. Buradan da çeşitli kozmetik eşyalar çıkıyor. Spreyler, konuşma, sesler, diyaloglar veya işte skinler. Mor düşmüş yalnız.
Neyse. Bunlara çok fazla özen göstermeye gerek yok zaten. Burada Hero Gallery'de tüm karakterin görsel şeylerini görebiliyorsunuz. <clears throat> D.Va'nın da mesela benim şu an kullanmış olduğum bu Çin horoz yılına özel skin'i. <clears throat> Evet, performans olarak 60 FPS'nin altına düşmedik. Zaten sabit bir şekildeydi. 60'ın üstüne de çıkamıyoruz. Sıcaklık da 69 derecedeymiş. 910 MB'da VRAM kullanmışız. MSI'da bu haftada Overwatch vardı arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki hafta farklı bir oyunda ve kendi mouse'umla birlikte ben olursam yine ben sunacağım veya Tunağan sizlere programı devam ettirecek. Şimdilik MSI'da bu haftadan bu kadar diyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.